Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Mastercam programında bir başka delik delme yöntemimizi göreceğiz. Bu yöntemimizde iş parçamız üzerinde delik merkezleri point yani nokta komutu ile gösterilmiştir. Çemberle deliklerimizin profilleri gösterilmemiştir. Bu eğer iş parçamızın imalat resmi bizim için gerekli değil de sadece deliklerin delinmesi gerekliyse tercih edilen bir yöntem olarak düşünülebilir. Sadece delik delme işlemler için kullanılabilir. Diğer işlemlere pek tavsiye edilmez. Şimdi iş parçamızın çizimini daha önce görmüş olduğumuz komutlarımızla gerçekleştirdik. Sıra geldi tezgah türümüzün seçimine. Machine Type Mill 3 eksenli dikey işleme merkezimizi seçiyoruz. Tezgah türümüzü seçtikten sonra iş parçamıza ait kütük yani kaba parça boyutlarını belirleyeceğiz. Parçamız rectangular dikdörtgen. Görüntüsünü katı olarak, solid olarak olmasını istiyoruz. Parça boyutlarımızı hatırlamadığımız için de mouse'la seçimini gerçekleştireceğiz. Select Corner'ı seçiyoruz ve mouse'la iş parçamızın kaba boyutlarını şöyle belirliyoruz. Parça kalınlığımızı 20 mm. OK dediğimizde gördüğünüz gibi iş parçamız ekranda oluşturulmuş oldu. Baktığımız zaman da izometrik olarak da parçamızı rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi delik seçimlerini kolaylaştırması açısından üst görünüşe geçiyoruz ve üst görünüşten bakıyoruz. Şimdi sıra geldi takım yollarının elde edilmesini. Toolpaths'e giriyoruz. Toolpath'ten Drill Toolpath delik delme takım yollarını seçeceğiz. Sorting'den bu delik delme işlemlerimizin sırasını belirliyoruz. Örneğin sol alt köşeden başlayacak. X'de artı, Y'de artı, X'de artı, Y'de artı şeklinde izleyecek. Bu bizim deliklerimizin ideal bir yöntemdir. Eğer başka yöntemler istiyorsak zikzaklı veya değişik yöntemler seçebiliriz. Biz X ve Y artıyı tercih ediyoruz. OK diyoruz. Delik noktalarının seçiminde biz otomatik yöntemi kullanacağız. Bunun için önce birinci deliğimizi seçiyoruz. Sonra ikinci deliğimiz. Daha sonra da son deliğimiz. Gördüğünüz gibi deliklerimiz X'de artı, Y'de artı, X'de artı şeklinde takım yolu oluşturuldu. Ve 10 adet delik tanımlanmış olduğunu söylüyor program bize. OK diyerek buradan çıkıyoruz. Şimdi bir başka penceremize geldik. Bunu daha önce delik delme komutlarımızda hatırlayacaksınız. Simple Drill Number of Pack. Biz önce takımımızı belirleyeceğiz. Boşlukta mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Tool Manager'e giriyoruz. Filtrele işlemini aktif yaptığımız zaman sadece matkaplar bizim karşımıza geliyor. Çünkü seçtiğimiz operasyondan program bu takımları karşımıza getiriyor. Matkabımız 8 mm'lik matkap.
Atama işlemini gerçekleştiriyoruz. Seçiyoruz ve tekrar penceremize dönüyoruz. Burada gördüğünüz gibi 18 numaralı, kütüphanedeki 18 numaralı matkap, 8 mm'lik matkap buraya atanmış oldu. Biz bunu bu penceremizin diğer ilgili birimlerine atamasını istiyoruz. Sol tuşa tıkladığımız zaman da bu takımla ilgili veriler otomatik olarak ilgili yerlere atanmış oluyor. Takımımızın ismi 8 mm'lik matkap, numarası 5, uzunluk offset numarası 5, istasyon numarası 5, çapı 8 mm, ilerleme değeri 135 mm bölü dakika, devir sayısı 2000, soğutma sıvımızı kullanmak istiyoruz. Aktif yapıyoruz. Açıklama kısmına da nokta ile delik delme diyoruz. Evet, başka bir düzenleme yapmıyoruz. Sonra Simple Drill Number of Peck, yani takım düzenlemesinden delik parametrelerle ilgili düzenlemelere geçiyoruz. Önce clearance'ı aktif yapıyoruz. Yine takımın iş parçasından bulunacağı maksimum uzaklık mesafesi 100 mm. Delme işleminden sonra geriye çıkış mesafesi 25 mm. İş parçasının 2 mm yukarısından delik delmeye başlayacak ve delik derinliğimiz eksi 15 mm olacak. Dwell delik sonunda herhangi bir bekleme istemiyoruz. Delme şeklimiz drill dediğimiz tek seferlik delik delme. Burada işlemimizi okeyliyoruz ve okeylediğimizde de gördüğünüz gibi takım yolumuz şu anda oluşturulmuş oldu. İzometrik olarak bakıyoruz. Evet, şimdi daha net olarak takım yollarımızı görebiliyoruz. Şimdi bu elde etmiş olduğumuz takım yollarımızın çizgisel simülasyonunu önce görelim. Daha sonra katı simülasyonu. Çizgisel simülasyona geldik. Hızımızı biraz yavaşlatıyoruz. Biraz takım parçamızı aşağı doğru çekiyoruz. Takımı rahat görebilmek için biraz da küçültüyoruz. Evet. Ve çalıştır diyoruz. Deliklerimiz deliniyor gördüğünüz gibi. Şu anda Z'lerini buradan da kontrol edebiliyoruz. Evet, delme işlemi gerçekleştirildi. Evet, OK diyoruz. Geri çıkıyoruz. Şimdi bu simülasyonumuzu katı simülasyon olarak görelim. Evet, burada görüyorsunuz. Verify yani katı simülasyon diyalog penceresi karşımıza geldi. Hız ayarımızı yapıyoruz ve işle dediğimizde şu anda deliklerimizi deldiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi belirlediğimiz sırada deliklerimiz deliniyor. Parçamız maksimum mesafeye delme işlemi sonunda çıktı. OK diyerek başlangıca dönüyoruz. Şimdi bu elde ettiğimiz takım yollarımıza ait CNC programını elde edeceğiz. Yani post işlemine geçeceğiz. Burada da bizim yapacağımız işlem G1 yani Post Selected Operations düğmesini tıklıyoruz. Seçili operasyonumuza ait post işleminin alınmasını istiyoruz. Post Processing diyalog penceresi çıkıyor. Yine Fanuc kontrol ünitemizi seçiyoruz. Dosya NC dosyası olarak kaydedilecek. CNC programını yazımından sonra edit için ekrana gelecek. Uzantısı NC olacak. OK diyoruz. Ve biz burada Dosyamıza bir isim veriyoruz. Nokta delik ve kaydet diyoruz. Şu anda CNC programımız oluşturuluyor. Oluşturulan CNC programımızda gördüğünüz gibi ekranımıza geldi. Programımızı şöyle bir analiz edecek olursak, nokta delik delme, çizim dosyasının ismi, NC dosyasının ismi, malzeme cinsi, takımın numarası 5, 8 mm'lik matkap, uzunluk offset sayfası 5, metrik ölçü sistemi, nokta ile delik delme, takım değiştirme ve takım numarası. Burada uzunluk offseti H5 olarak olacak. G81 delik delme döngüsü kullanılacak. Delik derinliği 15, geri çıkış mesafesi 25, ilerleme 135. Delik sayımız bu koordinatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet delik deliniyor. Delme işlemleri sonunda G80'de döngümüz iptal ediliyor. M30'da da programımız sonlandırılmış oluyor.